Yani, şey, hani, hmm, e, bu kelimeler kulağa tanıdık geliyor, değil mi? Adı üstünde asalak sesler. Cümlelerinizin içine sızar ve mesajınızı bulanıklaştırır. Hocam, asalak sesleri kullanmayın diyorsunuz ama nasıl yapacağız? Bu soruyu çok alıyorum. Cevabı aslında basit ve etkili birkaç alışkanlıkta gizli. Birincisi, kafanızı toparlayın, sonra konuşun. Ne söylemek istediğini önce kendine söyle, o zaman şeye ihtiyaç kalmaz. İki, durmaktan korkma. Bir cümleye başlamadan önce durmak seni güçsüz değil, düşünceli gösterir. Ayna karşısında konuşma provaları yap. Fikrini 30 saniyede asalaksız anlatabilir misin? Bunu dene ki bedava. 4. Ses kaydı al, sonra kendini dinle. Asalak seslerin en çok nerede çıktığını duyduğunda çözüm bulmaya başlıyorsun. Bugün kendini gözlemle. En çok hangi asalak sesi kullanıyorsun? Yorumlara yaz, beraber bakalım.